Ben de robot istiyorum.
Benim kafamda şapka var. Hepinize merhaba. Bugün kule yapma yarışı yapacağız.
Ben rengarenk merdiven yapacağım.
Evet hadi Demir, hadi Demir. Durdu senin merdivenin.
Oh,
Ne oldu oğlum? Bir sorun mu var Demir?
ben merdivenden çok sıkıldım.
Bakalım Rüzgar ne yapıyor?
Robot yapıyor.
Robot mu yapıyor?
Ben de robot istiyorum.
Sen de robot yap hadi tatlım.
Bana robot istiyorum gel.
Bak elde yapalım.
Robotun elini de yapın. Evet.
Ama da şey robot küçük olmaz.
Şimdi kafa koyalım.
Evet o küçük bir kafa oldu Rüzgar. Doğru söylüyor Demir.
Evet, gel bundan koyalım. İşte robotumuz hazır.
Bir tane daha robot yapın hadi.
Bana yap.
Anladım. Tamam hadi bir tane daha robot. Aynısından mı yapıyorsun Rüzgar'cığım?
Evet.
Hazır mı robot?
Evet, benimki hazır.
Aa, aynısı oldu.
Benimki de hazır. Gel sarılsınlar.
İnanamıyorum. Harika yaptınız. Aferin size.
Demir al bakalım robotunu.
Tamam.
Merhaba Demir robotu.
Merhaba.
Benim kafamda şapka var.
Ben de şapka getirmeliyim gel.
Ha.
Tamam, ben de.
Merhaba.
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 Merhaba. Ben robotuma hamburger yapıyorum.
Yap bakalım. Yer mi acaba?
Domates, ekmek, peynir, et.
Tamam oldu. O zaman hadi hazırsan hamburgeri yedir robotuna.
Aa, atıyorum.
Ağzı mı yandı robotun?
Robotun ağzı mı var?
Robotun ağzı yandı mı? Tamam ikiniz de robot yaptığınıza göre hadi buraya bakın. Görüşürüz deyin. Hadi görüşürüz. Bay bay.